Merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte slime yapacağız borakslı. İhtiyacımız olanlar bir kase ya da kap, çay kaşığı, kaşık, ılık su, soğuk su, su bazlı kabını kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Renklendirmek için gıda boyası ya da sulu boya. Ben sulu boyayı tercih ediyorum, elime falan geçmiyor renk boyası. Bir de boraks. Boraks eczanelerden ya da aktarlardan bulabilirsiniz. Ya da internetten sipariş edebilirsiniz. Şimdi tutkalımızı açalım. Yine aldım bu arada tutkalı. Açıyorum. Açtım. Aslında silikon varmış. Onu kaldıralım. Tamam. Ne kadar slime isterseniz o kadar tutkal koyuyorsunuz. Bana bu kadar yeter. Silikonla kapatalım. Tutkalımızla artık işimiz kalmadı. Sonra ona normal suyumuzu tutkala ne kadar kattıysak kadar ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu karıştırıyoruz. Ben bugün sarı renk yapacağım. Şöyle göstereyim. Karıştırdık. İyice karıştıralım. Karıştırdık. Şimdi borakstan çay kaşığının azıcık boraks ekliyoruz. Ve katıyoruz. Bakayım. Su mu? Sıcak su mu? Evet. Kattık. Sonra onu karıştırıyoruz. Tamam. Bu şimdi azıcık dursun. Şimdi renklendirelim arkadaşlar. Şu artık suyla işimiz kalmadı. Ona şey yapabiliriz. Sarı yapacağım, söylediğim için sarı yapacağım.
Sarımı şu an alıyorum. Bir dakika. Daha iyi gelir şimdi elime. Evet, gördüğünüz gibi sarı boyamı alıyorum. Şimdi bandıracağız ki renkli olsun. Görüyorsunuz siz de zaten. Bunu şimdi karıştıralım. Yetmezse az daha yapacağız. Şöyle iyice yayılsın. Nasıl göstereceğim size. Gördüğünüz gibi sarı renk oldu. Ben az daha açık olmasını istediğim için az daha sarı boya katacağım. Bu arada nazar geldi kuşum. Nazar buraya gelme, tamam mı? Arkanda şu an sandalyenin orada duruyor. Nazar videoyu bastı. İyice açık olmasını istiyorum. Koyu bir renk gerçekten olmasını istemiyorum. Az daha katarsak tam bir açık renk olacak arkadaşlar. Sizi de bekletiyorum ama. Oh. Oh. Nazar buraya hiç gelemezsin. Zaten orada yol kapalı. <laughs> Evet. İyice sarı olacak umarım. Kenarları da yayalım. Tamam. Şimdi karıştıralım. Ve istediğim sarı artık oldu. 4 kere mi 5 kere mi ne yaptık? Sulu geldi ama olsun. Ve karıştırıyoruz. Ay nazar mi? Gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Şimdi borakslı suyu bir kere daha karıştıralım. Onu şimdi kaşık kaşık katacağız. Arkada olaylar oldu.
Şimdi onu karıştıralım. Az daha boraks ekleyeceğiz arkadaşlar. Çok az olmuş boraks. Hiç var mı yok mu belli değil. Bu kadar ekleseniz yeter. Şimdi kaşığı alıyorum ben, koyuyorum. Çok azıcık kattık. Ve kendini topladım. Topluyor yani şu an. Sarı slime ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Tabii önceden slime yapmışlarım olmuştur ama video çekemedim arkadaşlar. Daha zaten şeyde attım. 31 Mayıs'ta en son video attım diye hatırlıyorum. Nazar ayağını kameradan çek. Gelme buraya. Buraya gelme. Nazar buraya gelirse şaşırmayın. Şu an uçacak gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Kendini topladı. Topluyordu şu an zaten. Aa Nazar ayıp. Ay ayağın hep boya oldu kız. Ay gördüğünüz gibi <laughs> Nazar da aralardan geçiyordu şuraya. Nazar çık oradan. Nazar. Nazarcığım. Gel bakalım. Sen burada kalabilirsin bence. Ne dersin ha? Hı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videoda olduğumuzu bilmiyor kendisi. Slime'ı da ilk defa gördüğü için Nazar. Siz görüyorsunuz zaten. Nazarcığım. Arkadaşlar ayıp oluyor ama aşk Tom. Gel bakalım. Aa. Heh, bak git oralarda takıl. Kase neymiş ya? Bak yine geldi. Ben az daha boraks sosu ekleyeceğim arkadaşlar. Ay çok ekledim birazcık. Aa Nazar. Kaşığı almama bile izin yok ya. Bak ıslandı üstün yine. Zaten daha bugün banyo yaptım. Nazarcığım gel bakalım. Sen git şuraya. Nazar çok meraklı, kusura bakmayın arkadaşlar. Her şeye merakı var. Gel. Allah Allah. İnadına mı geleceksin ya? Bu ne kızım sence?
Gerçekten slime'ın kıvamını aldı. Onları mı yiyorsun salak? Aa. Şeyleri yiyor ya. Git şuraya. Bunu karıştırıyoruz. Hanım yine arkada meraklı minik. Nazarcığım o yenmez aşkitom. Bu sefer de buradan gelecek. Slime'ı şimdi elime alacağım. Elimle yoğuracağım aslında. Evet, elimle yoğurması da çok güzel. Gerçekten güzel bir slime oldu. <laughs> Nazar yapma. Elimle yoğuruyorum. Bak bu sefer de boraksı bardağın şeyine çıktı. Ya Rabbim ya. Ben böyle bir kuş görmedim arkadaşlar. Şu an elimde zaten görüyorsunuz. Yemek peşinde slime'ı. Nazar bak ye. Bir de geliyor ya. Nazar videoya daldı. Nazar. Niye videoya dalıyorsun Nazar? Aa, ayıp kızım. Heh. İyice güzelce yoğurabilirim. Madem Nazar gitti. İyice yoğuruyorum. Ve slime'ımız oldu. Gerçekten güzel bir slime. Zaten ben buraya koyup oynayacağım şimdi. Aman gel kızım. Aman eksiktin zaten gel. Evet, elimizle yoğuruyoruz. Şöyle el el oynayabiliriz. Nazar onlar da senin artık. <laughs> Bak. Yemezsin kızım. Ya bu yemek değil. Aa. Zararlı sana bu. Bu sana zararlı. Tamam mı? Hayır Nazar, Nazar çık oradan. Yalvarırım çık. Allah Allah. Şimdi ben elime satacağım. Elime yapışıyor çünkü. Arkadaşlar. Slime çok güzel açılıyor. Elime yapışmasa iyi. Üf, Nazar of. Hayır. Ya slime yiyor arkadaşlar. Ben böyle bir kuş görmedim. Nazarcığım onlar senin için zararlı. Ya kolumda geziyor şu an ya. Git. Şuraya. Allah Allah gelme buraya be.
Ben bunu az daha boraksı su ekleyeceğim ama çok az. Bir damlacık. Nazar yeme Allah'ım ya. Ay, en iyisini yaptın be. Allah. Geldi de şu şey sarı yerlerini yiyor arkadaşlar. Şurada kalan yerleri var ya, hani renkli olan yerler. Oraları yiyor. Hiçbirimizi. Artık elimize yapışmaz diye umuyorum. Bakın güzelce açılıyor. İlk defa böyle bir tane kıvam yakalayabildim. Onlar da sizin sayenizde oldu. Nazar şu an utandı ya. Neyse. Gerçekten güzel bir slime. Yani slime yapmak çok güzel. Eğer boraksı bulamayanlar, yani boraksı bulamayanlar şeyden falan, dükkanlardan, aktarlardan, internetten sipariş etsinler bence. Ya da şeyle de olur. Bunun adı Ariel miydi ya, bir şeydi. Bir tane deterjanlı oluyordu ama arkadaşlar adını unuttum. Siz artık bulursunuz. Deterjan ile slime yapın dersiniz YouTube'a. Ben şimdi şu ellerimi temizleyip geleceğim. Hoppa. Ben videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slime gerçekten güzel. Haliyle zaten güzel olacak. Elimize de yapışmıyor. Tabii ilk başta yapışıyorduk bildiğiniz üzere. Videoyu azıcık geri alarak görebilirsiniz elime yapıştı. Az boraksı su ekleyince yapışması elimizden kalkıyor. Elimize boya da sürülmüyor arkadaşlar. Hadi bunu açalım. Tabii kopmadan açabilirsem. Evet, gördüğünüz gibi açtık. İnanılmaz. Şöyle göstereyim arkadaşlar, beni de görün bugün. Arkada Nazar şu an yemek yiyor şurada. Bakın şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Ve açamadım, bir dakika. Şöyle açacağım.
Gördüğünüz gibi açılıyor. Gittikçe iniyor böyle. Vın vın. Bir dakika. Aa, arkadaşlar beni görebiliyor musunuz? <laughs> Tabii renksiz olmasını istiyorsanız renksiz de yapabilirsiniz. Neyse bir videoyu daha bitirelim. Video. Arkadaşlar dün niye video atamadım diye sorarsanız, dün doğum günüm olduğu için şey yaptık, karabiberde yemek yedik. Sadece yemek yedik yani, hiç kutlamadık. Cumartesi günü kutlayacağız. Umarım siz de beğenirsiniz bunu. Arkadaşlar beğendiyseniz yani like, beğenmediyseniz hiçbir şey yapmayın bence. Dislike kötü bir şey oluyor. Bakın hadi son bir kez daha açıp videoyu bitirelim. Evet, açtık. Açıl susam açıl. İyice sarılaşmış rengi. Arkadaşlar beni görebiliyor musunuz? Görüyorsanız yorumlara yazın burada. Ben şu an sizi göremiyorum. Çok acı verici. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Aa bakın köpürmüş. Bakın. Hadi patlatalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de hiçbir şey yapmamayı unutmayın. Neyse amanın. Hoşçakalın. Bye bye. Kendinize iyi bakın.